Hadi ya. Ne zaman geliyor? Yarın mı? E hadi gözün aydın kanka. Şşş. Vay be. Çok sevindim senin adına. Gözün aydın kanka.
Lan!
Ya ne var baba ya? Bir konuşturmadın.
Konuşturmam tabii tokmak kafa. Ya kapat ya da git içeride konuş. Bir maç keyfin var, onun da içine etme.
Tamam ya tamam. Kanka ben ararım seni sonra. Ben de öptüm. Hadi eyvallah.
Aman öpmese de olmaz. Kanka aşağı, kanka yukarı. Bitmedi şu ergen ağızları.
Baba kapattım telefonu, hala fırça atıyorsun ya. Hem ne maçı bu?
Boks maçı boks. Sen anlamazsın. Dün oynandı, şimdi tekrarını veriyorlar.
Güzel maç mı bari?
Ha, fena değil. Mavi şortlu fena asılıyor ama diğeri idare eder. En fazla 2 roundu var.
Ha bu arada bizim Yiğit var ya.
Rize'den.
Evet o. Nişanlısı geliyordu İstanbul'a ziyarete.
Öğrenci değil mi bu çocuk? Ne nişanı lan?
Ya ayıpsın baba. Bak bana evlendim boşandım bile.
Yedim be. Hatırlatmasan olmaz.
Ya neyse işte. Nişanlısı da gelince bir ara bizde kalabilirler.
Hadi be oğlum! Hadi be oğlum be! Hadi! Oo.
Baba seninki nakavt oldu.
Gerizekalı adam gibi almıyor ki gardını. Ulan ben şu ringde olacaktım var ya. Bunu da rakibini de onların koçlarını da üst üste koyardım var ya, sabaha kadar döverdim.
Yavaş baba ya.
Efendim?
Ya nereye dövüyorsun Allah aşkına? Zımba gibi herifler. Hem de bu yaşta.
Bu yaşta derken?
Baba öyle demek istemedim ya.
Ne demek lan bu yaşta? Bu yaşta ne demek? Gel gel gel.
Ya baba, ya baba tamam.
Gel gel gel. Sen benim aparkatımı yedin mi hiç ha? Gel gel gel. Ha? Ha? Ha?